Hak Teala huzurumuzu bozmasın. Birliğimizi zedelemesin. Hilalimizi dalgalandırsın. Azmimizi artırsın. Vatanımızın düzenini sağlasın. Bayrağımız çekildiği gönderden inmesin. Düşmesin, üzülmesin, el uzanmasın. Ülkümüzün yolunu açık etsin. Ülkücünün yardımcısı olsun. Bozkurt'un başını dik etsin. Türklüğü payidar etsin. İslam'ı mutlu kılsın. Topraklarımızı kem gözlerden korusun. Kardeşliğimizi muhafaza etsin. İki cihanda yüzümüzü güldürsün. İnsanımız elbet varsa bir kusurumuz onu da affetsin. Şehitlerim, yiğitlerim, analarım, bacılarım, kardeşlerim haklarını helal etsin. Gönlümüzden ülküyü, yüreğimizden sevgiyi, kalbimizden inancı eksik etmesin. Türk milletini sonsuza kadar korusun, kollasın ve yolunu açık etsin. Her dava arkadaşımdan ayrı ayrı razı olsun. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.